Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zeytin çekirdeğinden tesbih nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, ilk olarak e, bu zeytinleri bir yememiz lazım. Ee, şimdi onları yiyoruz. Arkadaşlar şimdi yediğimiz zeytinlerin çekirdeklerini ayırıp güneşte kurumaya bırakıyoruz. Zeytin çekirdeklerimiz kuruduktan sonra bunların dış taraflarını temizliyoruz. Arkadaşlar şimdi zeytin çekirdeklerimizi zımparalayarak temizliyoruz. Şöyle bir tanesini zımparaladım. Şimdi bunun nasıl delindiğini göstereceğim. Bunların içinde zaten kendi delikleri var. Bunların içi boş. Şöyle zaten tam görünmüyor galiba. Şöyle üstünde küçük bir delik var. Ee, arka tarafında da öyle bir delik e, var. Şimdi şöyle zımpara kağıdına sürterek e, o deliği bir ortaya çıkartayım, göstereyim size. Zımparaladım şöyle arka tarafına. Şöyle küçük bir delik gibi bir çizgi, öyle bir şeyler çıktı. Ee, oraya şöyle e, iğneyi batırıyoruz. Sonra iğneyi bunun yavaş yavaş içerisine sokup içini temizleyip dışından çıkartıyoruz. Böyle. Şöyle deldik içini. İğne bir tarafından girip öbür tarafından çıktı. Evet arkadaşlar, delme işlemi böyle. Şöyle çıkartalım. Biraz daha iğneyle temizleyeceğiz şimdi. Ee, bir de şu tarafını biraz e, yuvarlarsanız daha iyi olur. Şöyle. Ee, çekirdeğin görüntüsü çok bozulmasın. Evet arkadaşlar, işte öyle yapabilirsiniz. Biz iğneyle deldik şimdi. Böyle. Arkadaşlar zeytin çekirdeklerimizi böyle delip delip zımparaladık. Ee, şöyle alalım bir tane. Böyle. Ee, şimdi o zımparalarken e, bundan toz çıkıyor. O üzerindeki tozlar bir şey olsun diye, kaybolsun diye e, bunu biraz suda bekleteceğiz. Şimdi suya koyalım. Arkadaşlar şöyle suya koyduk. Bunların üzerindeki tozlar bir gitsin. Suda iki üç dakika durduktan sonra alıp ve kurulayacağız.
Ee, şimdi burada otuz dokuz tane zeytin çekirdeği var. Ee, bize otuz sekiz tane lazım imamesiyle falan. Ee, ben belki bir tanesinde falan sorun çıkar diye bir tane fazla yaptım. Bize otuz sekiz tane lazım normalde. Ee, böyle şimdi ben bunları bir iki üç dakika bekleyip alıp kurulayım. Arkadaşlar şöyle biraz bekledikten sonra bakın su kirlileşiyor. İşte o zeytin çekirdeğindeki kalıntılardan falan. Ee, şimdi bekleyelim. Biraz bekledik. Ee, su böyle iyice pisleşti. Ee, şimdi bu zeytin çekirdeklerini alıp şu şöyle bezimiz var, onun üstüne koyuyoruz teker teker. Teker teker koymamıza gerek yok. Böyle alabiliriz. Arkadaşlar şimdi bu pis suyu değiştirip yerine tekrar temiz su koyuyoruz. Suyumuzu değiştirdik. Şimdi zeytin çekirdeklerini tekrar içine atıyoruz. Zeytin çekirdeklerimizi içine attık. Şöyle biraz karıştırıyoruz bir kalan pislikler varsa çıksın diye. Arkadaşlar böyle de iki üç dakika bekliyorsunuz. Bekledik. Böyle bu su biraz daha temiz çıktı. Ee, şimdi bu sefer teker teker hiç geri pislik götürmeden alıyoruz bunları beze. Arkadaşlar zeytin çekirdeklerimizi iyice kuruladık. Böyle. Ee, siz de iyice kurulayın. Böyle ıslak falan kalmasın yani, ıslaklık kurularsanız daha iyi olur yani. Ee, şimdi o kullandığımız kaba biraz sıvı yağ koydum. Şimdi bu yağın içine zeytin çekirdeklerimizi atacağız. Ee, siz zeytinyağı kullansanız daha iyi olur. Ben sıvı yağ kullandım. Çok fark etmez ama daha iyi olur yani. Şöyle alalım zeytin çekirdeklerimizi.
Zeytin çekirdeklerimizi aldık. Şöyle bunun içine koyuyoruz. Şöyle hepsi şey olsun. Hepsi içine girsin. Evet arkadaşlar, şöyle hepsi tam içine girdi. Ee, böyle yaklaşık beş altı saat bekletiyoruz. Ee, çok az bekletirseniz olmaz. Fazla bekletirseniz de olmaz. Böyle beş altı saat civarı iyi olur. Şimdi bunları bekletip geri videoya dönelim. Arkadaşlar zeytin çekirdeklerimizi yağda beklettik. Ee, çekirdekler iyice yağ içine çekti. Ee, şimdi bunları içinden alıp zeytin çekirdeklerini kurulayacağız. Zeytin çekirdeklerini şöyle kağıt havluya aldık. Şimdi bunları iyice güzelce kuruluyoruz. Bütün zeytin çekirdeklerimizi kuruladık. Şimdi bunları ipe dizeceğiz. Ee, şöyle şöyle bir iğnemiz var. Bir de şöyle yaklaşık bir metre uzunluğunda bir ipimiz var. Şimdi bu iğneyi ipe bir geçirelim. Arkadaşlar şöyle ipi iğneye geçirdikten sonra otuz üç tane zeytin çekirdeğimizi diziyoruz. Şöyle tam geçmedi içinden. Arkadaşlar böyle diziyoruz. Şöyle otuz üç tane dizdik. Şimdi imamesini yapacağız. Şöyle geçirelim hemen. İmame için üç tane ayırmıştım. Şöyle alalım. Şu şeylere karıştırmadan şöyle koyduk. Şimdi iğneyi şu ipe geçiriyoruz. İğnemizi geçirdik. Şimdi şunları tekrar içinden geçiriyoruz.
Şöyle geçirdik. Şimdi iğneyi çıkartabiliriz. Şimdi şunu bir düzeltiyoruz. Arkadaşlar böyle ipleri de eşitledik. Ee, şimdi şuraya bir düğüm atıyoruz. Arkadaşlar şuraya bir sıkı bir düğüm attım. Ee, düğümü biraz dipten yaptım. Bu zaten zamanla kendisi gevşeyecek. Ee, tesbihimiz böyle oldu. Ee, şimdi şöyle iki tane şeyimiz var. Tesbih boncuğu. Bunları da şuralara takacağız. Takalım onları da. Arkadaşlar şuralara iki tane düğüm attım. Şimdi tesbih çek-, e, zeytin çekirdeklerini buradan geçireceğiz. Şuralarını da e, düğümledik. Böyle oldu. Şimdi şu üst kısımlarını keselim. Üst kısımlarını kestik. Şuraların yakılması gerekiyor. Onu da göstermeyeceğim. Siz yakarsınız. Ee, böyle oldu. Bence güzel oldu. Yani böyle güzel bir şey oldu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.